Hoş geldiniz. Gecenin bir yarısı balkonda saatlerce sallanan bir kız ve onu izleyenlerin yaşadığı ürpertici anlar. Şimdi bu gizemli hikayeye birlikte adım atalım. Hazırsanız başlayalım.
Balkondaki Kız. Bölüm 1. Gece serinliği kentin üzerine çökmüştü. Yaz aylarının son günleriydi ama havadaki o serinlik gündüzün sıcaklığını unutturacak kadar keskinleşmişti. Üniversite öğrencisi bir grup arkadaş her zamanki gibi kaldıkları apartmanın geniş balkonunda toplanmış, saatlerin nasıl geçtiğini umursamadan muhabbet ediyorlardı. Çay bardaklarının şıngırtısı, arada bir patlayan kahkahalar ve sigara dumanlarının havada dans edişiyle gecenin karanlığı daha keyifli hale gelmişti. Saat gece yarısını geçmiş, sohbet koyulaşmıştı. Tam o sırada içlerinden biri karşı apartmana bakarken bir şey fark etti. Balkonun en köşesinde 50 metre ilerideki kız yurdunun en üst katında bir kız belirmişti. Balkon ışığı yanmıştı ve kız yere oturmuş, garip bir şekilde sallanmaya başlamıştı. Bir sağa, bir sola, sonra ileri geri. "Şuna baksana, ne yapıyor o öyle?" dedi gözlerini kısıp dikkatle bakanlardan biri. Arkadaş grubunun çoğu dönüp baktı ama mesafe uzak olduğu için ayrıntıları seçmek mümkün değildi. Ne elinde bir şey vardı ne de müzik dinler gibi görünüyordu. Sadece orada oturmuş, düzenli bir ritimle sallanıyordu. İlk başta kimse umursamadı. Belki sıkılmıştı, belki de kendi halinde bir alışkanlığı vardı. Fakat saat ilerledikçe durumun garipliği daha da belirginleşmeye başladı. Bir saat geçti, kız hala aynı yerde, aynı ritimle sallanıyordu. "Yoga mı yapıyor dersin?" diye sordu gruptan biri. "Yok artık, gecenin birinde yoga mı yapılır?" dedi diğeri gülerek. "Belki de meditasyon falan. Baksana hiç bozmuyor ritmini." Arkadaşlar arasında şakalar, geyikler havada uçuşuyordu. Kesin ruh çağırıyor diyen bile oldu. Bu sözlerle gülüşmeler arttı ama yine de gözler sürekli o kıza kayıyordu. Çünkü aradan geçen 2 saat boyunca kız hiç yerinden kıpırdamadan sallanmaya devam etmişti. Saat 3'ü gösterdiğinde hala aynıydı. "Abi bu işte bir tuhaflık var. Bu kadar saat sallanılır mı ya?" dedi içlerinden en meraklı olanı. Kızın hareketlerinde ne bir yorgunluk ne de bir duraksama vardı. Sanki başka bir güç onu hareket ettiriyordu. Derken saat 4'e yaklaşırken balkonun kapısı açıldı. İçeriden biri çıktı. Kısa süreliğine kıza baktı, sonra hiçbir şey demeden içeri girip kapıyı kapattı. Ama ışığı da söndürmüştü. Tüm yurt karanlığa gömülmüştü. Sadece en üst kattaki balkon ışığı yanıyor, kız ise hala sallanmaya devam ediyordu. Arkadaş grubunun üzerinde artık bir sessizlik çökmüştü. İlk baştaki şakaların yerini garip bir huzursuzluk almıştı. O sırada gruptan biri herkesi güldürmek için balkonun ucuna doğru yürüdü ve yüksek sesle alaycı bir şekilde bağırdı. "Ne ayaksın sen ya?"
Tam o anda balkon ışığı bir anda söndü. Herkes donup kaldı. O bağıran arkadaş bunun bir şaka olduğunu düşünüp gülerek geri döndü. Ama o sırada ışık tekrar yandı. Gözleriyle diğerlerini kontrol ettiğinde kimsenin yerinden kıpırdamadığını gördü. Yani o ışığı kapatan onların arasında değildi. İşte o an herkesin içinde soğuk bir ürperti gezindi. Kız hiçbir şey olmamış gibi ritmini bozmadan sallanmaya devam ediyordu. Arkadaşlardan birinin gözleri doldu, titreyerek ağlamaya başladı. Diğerleri ise korkularını bastırmak için birbirlerine şakalar yapmaya çalışıyorlardı ama seslerindeki tedirginlik gizlenemiyordu. Birkaç kişi ortamı iyice gerginlim hale getirmek için binanın sigortalarına inmeye karar verdi. Ama daha onlar hareket etmeden bütün yerleşkenin elektrikleri kesildi. Birden tüm çevre zifiri karanlığa büründü. Ne bir araba sesi, ne bir köpek havlaması. Sadece sessizlik. O sessizlik bir bıçak gibi hepsinin yüreğine saplanıyordu. Gruptakiler istemsizce birbirlerine daha sıkı sarıldılar. Dakikalar geçti ama kimse konuşmaya cesaret edemedi. Sadece ağlayan kızın hıçkırıkları duyuluyordu. 5 dakika sonra elektrikler geri geldi. Herkesin ilk yaptığı şey aynıydı. Gözlerini tekrar yurda çevirmek. Ve evet, kız hala oradaydı. Hala sallanıyordu. Artık şaka olmaktan çıkmıştı. İçlerinden bazıları "Ben gidiyorum, bu iş hoşuma gitmedi" diyerek içeri geçti. Diğerleri de fazla direnemedi ve yavaş yavaş herkes odalarına dağıldı. O gece hiçbiri rahat uyuyamadı. Uyumaya çalışırken gözlerini kapattıklarında sürekli aynı görüntü akıllarına geliyordu. Balkon ışığının altında hiç durmadan sallanan o kız.
Sabah olduğunda uykusuz gözlerle tekrar balkona baktılar. Balkon boştu. O kızdan hiçbir iz yoktu. Gündüzün güneşi korkularını biraz dağıtmıştı. Yine geyiklerle, şakalarla olayı anlatıp gülmeye çalıştılar. Ama herkesin içinde aynı soru yankılanıyordu. O kız kimdi? Ve neden bütün gece boyunca hiç durmadan sallandı?
Bölüm 2. Ertesi gün akşam olduğunda arkadaşların hepsi balkona çıkmaya çekinir olmuştu. Gündüzün neşesi geçmiş, gece bastırılınca içlerini o tanımlanamaz huzursuzluk kaplamıştı. Sanki karanlıkla birlikte dün geceden kalan gölgeler geri gelmişti. İçlerinden en meraklısı olan Mert, "Arkadaşlar, dün gece gerçekten çok garipti ama bence mantıklı bir açıklaması vardır. Belki de yurtta kalan bir kız uyur gezer falandır" dedi. Ama ses tonundaki yapay rahatlık diğerlerini ikna etmeye yetmedi. Biri itiraz etti. "Uyur gezer olsa sürekli aynı şekilde sallanır mı? Hem saatlerce hiç durmadan."
Belki de psikolojik bir rahatsızlığı vardır, kim bilir, dedi Mert. Ama aslında herkesin içinde aynı düşünce vardı. Dün gece gördükleri normal bir insana ait olamazdı. O gece korkuya rağmen meraklarına yenildiler. Yine balkona çıktılar. Sigara içip sohbet etmeye çalışıyorlardı ama konuşmalar sık sık kesiliyor, gözler istemsizce karşı apartmanın en üst katına kayıyordu. Saat gece yarısına yaklaşırken birdenbire o balkondaki ışık yandı. Hepsinin nefesi aynı anda kesildi. Ve işte oradaydı. Aynı kız, aynı köşede, aynı şekilde sallanarak. Kimse konuşmadı. Aralarındaki sessizliği sadece kalp atışları dolduruyordu. O kız dün gece olduğu gibi bir sağa bir sola ileri geri sallanıyordu. Hiç yorulmadan, hiç duraksamadan. İçlerinden cesareti en fazla olan Ayşe titreyen bir sesle fısıldadı. Ben bunu araştıracağım. Bu böyle olmayacak. Kim bu kız, ne oluyor öğrenmem lazım. Ertesi sabah Ayşe tek başına yurda gitti. Resepsiyona gidip durumu çaktırmadan sordu. En üst katta oturan arkadaşlar var ya, onlardan biri dün gece balkonda oturuyordu. Biraz tuhaf davrandı da. Acaba ismini biliyor musunuz? Resepsiyondaki görevli önce anlamadı, sonra yüzü değişti. Siz hangi balkondan bahsediyorsunuz? En üst kat, sağ köşedeki oda. Görevli kısa bir sessizlikten sonra başını salladı. O oda aylardır boş kızım. Ayşe'nin yüzü bembeyaz kesildi. Nasıl yani? Dün gece orada biri vardı, biz hepimiz gördük. Görevli kesin bir dille tekrarladı. O oda boş. Hiç kimse kalmıyor orada. Ayşe apartmana döndüğünde bu bilgiyi arkadaşlarına söyledi. Kimse inanmak istemedi. Boş falan değildir ya. Görevli yanlış biliyordur. Ayşe sen de korkudan kafana bir şey kurmuşsun. Ama hepsinin içindeki korku iyice büyümüştü. O gece sırf emin olmak için tekrar baktılar. Saat gece yarısını geçtiğinde ışık yine yandı. Kız yine oradaydı. Sallanıyordu. Ama bu kez farklı bir şey oldu. Kız başını aniden kaldırdı. Sanki ilk kez onları fark etmiş gibi. Doğrudan onların olduğu balkona baktı. Hepsi donuk kaldı. Kızın yüzü çok soluktu. Ama gözleri, gözleri simsiyah bir boşluk gibiydi. Göz değil de sanki karanlığın kendisi oraya yerleşmişti. Birdenbire sallanmayı kesti. Ayağa kalktı ve yavaşça ellerini uzattı. Sanki onları işaret ediyordu. Arkadaş grubundan bir çığlık yükseldi. Herkes bir anda balkondan içeri kaçtı, kapıyı hızla kapattılar. İçeride nefes nefese birbirlerine bakıyorlardı. Gördünüz mü? Bize baktı, bize baktı, yemin ederim. Ben onun gözlerini gördüm, simsiyah.
O gece kimse uyumadı. Sabah olduğunda korkuların biraz azalacağını düşündüler. Ama ertesi gün yurttan garip bir haber geldi. En üst kattaki boş odanın kapısı sabah temizlik için açıldığında içeride eski bir defter bulunmuştu. Ayşe gizlice defteri görmeyi başardı. Sararmış sayfalar titrek bir el yazısıyla doluydu. Sayfalardan birinde şunlar yazıyordu. Ben artık uyuyamıyorum. Her gece balkonda oturuyorum. Sallandıkça sanki içimdeki karanlık biraz azalıyor. Eğer durursam, biliyorum beni tamamen alacak. Ama çok yoruldum. Bir gün duracağım. Ve o gün bu apartmandaki herkes benimle birlikte sallanacak. Ayşe'nin elleri titredi. Defteri kapattı ve yerine koydu. Odaya baktığındaysa duvarın köşesinde hala ip izleri vardı. Sanki birileri orada kendini sallandırmış gibi. O gece arkadaş grubu balkona çıkmaya cesaret edemedi. Ama camın arkasından yine baktılar. Ve evet, ışık yanmıştı. Kız yine oradaydı. Sallanıyordu. Ama bu kez yalnız değildi. Onların gözlerinin önünde balkonda bir değil, üç kişi sallanıyordu. Üstelik silüetler tanıdıktı. Dün gece korkudan ağlayarak balkondan ilk kaçan arkadaşları da onların arasındaydı. Hiçbiri konuşmadı. Boğazlarına düğümlenen korku kelimelere dönüşemedi. Sadece bir şeyden emindiler. Bu iş burada bitmeyecekti. Ve ertesi gün gruptan bir kişi daha ortadan kayboldu.
Ayşe ertesi gün dayanamadı ve yeniden resepsiyona gitti. "O odada kim var? Bana doğruyu söyleyin" diye bağırıyordu. Görevli titreyerek yanıtladı. "Kızım, o oda yıllardır boş. Orada kalan son öğrenci odada vefat etmişti. Adı Zeynep'ti. O günden beri kimse orada uzun süre kalamıyor." Ayşe'nin gözleri doldu, dizlerinin bağı çözüldü. Arkadaşlarını kaybetmenin korkusu içini yakıyordu. Koşarak yurda döndü, balkona çıktı. Karşı balkona baktığında ışık yine yanıyordu. Bu kez balkonda 4 kişi vardı, sallanıyorlardı. Ayşe'nin nefesi kesildi. Çünkü o sallananların arasında kendisini gördü. Yavaş yavaş kendi bedeninin orada başı öne düşmüş halde sallandığını fark etti. Ellerini yüzüne götürdü, hayattaydı. Ama karşı balkondaki gözleri simsiyah boşlukla ona bakıyordu. Son gördüğü şey kendi silüetinin ona doğru el uzatması oldu. Ve ışık birdenbire söndü.